Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 14 Mart Pazartesi Bursa altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Bursa tahminlerimize başlamadan önce 12 Mart Cumartesi günkü Adana'daki 9 koşulu 8'inde başarılı sağladığımız koşuyla alakalı birkaç şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Günün ilk koşusunda biz Sidartat'ı 5 numaralı ekürülerden biz bu safkanı 5. safkan olarak önerdik. Günün ikinci koşusunda ise Güven Ağa'yı ise biz gene 5. at olarak önermiştik. Bu safkanı da 3.60 ganyanla kazandı. Günün 3. koşusunda ise ilk altılının 3. ayağında ise Compiler kazandı. Biz bu safkanı da ikinci sıradan önermiştik. Bu safkan da favoriydi. Ve günün 4. koşusunda gene 5.40 ganyanla kazanan 1 numaralı Sezar'ımsa bizim favorimiz arkadaşlar. Birinci at olarak önermiştik. Bizi yanıltmadı bu safkanda. Ve günün 5. koşusunda ise Vice Versa'yı biz günün bankosu olarak 2 altılı içinde banko olarak önermiştik. Bizi yanıltmadı, kazandı bu safkanda. Ve günün 6. koşusunda ise Uğur Bey'i ise arkadaşlar biz gene ikinci at olarak önerdik. Bu safkan da bizi yanıltmadı. Ve günün 7. koşusunda Askot'u ise ikinci sıradan önermiştik. Bu safkan da 5.90 ganyanla kazandı. Bizi yanıltmadı gene. Birinci sıradan Yennefer'ı önermiştik. Son anda bir sprint attı ama günün sürprizini yapabilirdi 15 lira ganyanla. Yani bir burunla üçüncülük yaptı açıkçası, çok yakın arayla. Kazanmış olsaydı çok daha cazip yerlere gelebilirdi bu altılıda. Ama Askot'u da biz ikinci sıradan önermiştik Yennefer'ın ardından. Bu safkanlar da bizi yanıltmamış oldu. Sprintle biteceğini tahmin etmiştik bu yarışın. Ve günün 8. koşusunda ise gene Berat'ımı biz birinci at olarak önermiştik. Günün son koşusunda ise arkadaşlar biz üst safkanda Minta'yı öneremedik. Açıkçası 5'te kaldı ikinci altının. Birincisinde başarı sağladık. Umarım bundan sonraki Adana programlarında da başarı sağlarız. Ve günün programına geldiğimizde 14 Mart Pazartesi Bursa arkadaşlar. Gene 8 koşulu bir program var Bursa'da. Ben 7'li plase oynayabilir diye bazı arkadaşlar ikinci koşudan başlayacağım. Saatler 13.30'u gösterdiğinde şartlı 5-1 mücadele, 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum piste çıkacaklar. 5 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda bir tane safkan önereceğim. Son yarışında ikincilik yaptı. Yani 1200'de kısa mesafede etkili bir yarış yaptı. Uzun mesafeyi de yapabileceğini düşünüyorum. Mertcan Çelik idaresinde bir numaralı Lucky Fest'i size önereceğim. Smart Robin temsilcisini. Umarım 2-2 ilk ikiye girer de 7'li plasede sizi yanıltmamış olurum arkadaşlar. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise altılı ganyanın başlangıcı saatler 14.00'ı gösterdiğinde handikap 15 bir mücadele, dişilere ait 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum piste çıkacaklar.
10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda bir safkan önereceğim. Kaysber temsilcisi son yarışında ikincilik yaptı. Bana göre bu pisti çok iyi yapabilen bir safkan. 53 kilo avantajını da değerlendireceğini düşünüyorum. 3 numaralı Adi Yakşi'yi size bu koşuda önereceğim arkadaşlar. Umarım bu safkanla da yanılmam. Ve günün altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise saatler 14.30'u gösterdiğinde Maiden bir mücadele 4 yaş Araplara ait 1300 metre kum piste çıkacaklar. 13 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 6 numaralı Nigarinoğlu ve 7 numaralı Serkan bu koşuda ekürü koşacak arkadaşlar. Ben size bu koşuda son yarışında ikincilik yaptı ama bana göre Maiden atı değil. Yani anneden Hürbatur, baba Toşur yavrusu Cemil Posa idaresinde 9 numara Prenses Toşur'u size önereceğim. Ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Bu grupta önereceğim. Bu mesafede 1.32 gibi de tatminkar bir dereceye sahip. Son yarışta müthiş bana göre. Bu grubu geçebilir diyorum. Ben bu safkanı size önereceğim bu koşuda arkadaşlar. Ve günün 3. koşusuna geldiğimizde ise altılı ganyanda saatler 15.00'ı gösterdiğinde handikap 17 bir mücadele 4 yukarı Araplar 2000 metre kum piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 4 numaralı Tutarlı ve 9 numaralı Ozan'ın oğlu bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben size bu koşuda Mustafa Çiçek idaresinde son yarışında dördüncülük yapan, bu mesafede de müthiş bir dereceye sahip, eski kalitesini gösterirse bana göre formunu buldu arkadaşlar. Anneden Özgünan, baba da Alta uzun mesafeyi çok yapabilen bir safkan. Ekürü de avantajını değerlendireceğini düşündüğüm Mustafa Çiçek idaresinde 4 numaralı Tutarlı'yı önereceğim size bu koşuda arkadaşlar. Umarım bu safkanla da yanılmam. Ve günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise kısa vadeye 7-1 mücadele saatler 15.30'u gösterdiğinde 4 ve yukarı İngilizlere ait 1200 metre kum piste çıkacaklar. 5 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda açıkçası yarışın gidişatına baktığım zaman önde çok seri safkanlar var. Özellikle Sert Yıldırım yarışı forse edeceğini düşünüyorum ama ben Obrada'nın da bu mesafede 1200'de pek yalnız bırakacağını düşünmüyorum açıkçası. Yarışın gidişatında sonlara doğru, son 600'e doğru biraz daha süratlendireceğini düşünüyorum 3 numaralı Obrada'nın. Başka türlü kazanma şansı yok bana göre Saadettin Poyraz'la. Ben iyi bir rahatsız edeceğini düşünüyorum ve geriden de bunları 3. takip edeceğini düşündüğüm Beyen Reflection, 2 numaralı Beyen Reflection'ı size önereceğim arkadaşlar Mertcan Çelik idaresinde. Umarım bu safkanda da yanılmam. Ve günün 5. koşusuna geldiğimizde ise saatler 16.00'ı gösterdiğinde handikap 17 bir mücadele 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre kum piste çıkacaklar. 5 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda açıkçası bir safkan önereceğim. Çok kilo verdi. 50 kilo avantajını değerlendireceğini düşündüğüm son yarışında da ikincilik yaptı. Uzun mesafeyi de yapabilen bir safkan 5 numaralı Langeron'u size önereceğim arkadaşlar. Umarım bu safkanla da yanılmam.
Ve günün son koşusuna gene geçmeden önce her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim Yavuz Yele 943 00 853. Buradan da videosunu yapmadığım programları zaman zaman bazı programları da sunmaya çalışıyorum şablon şeklinde. Bizi buradan da takip edebilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bize destek olun. Biz de size elimizden geldiği kadar çok daha iyi videolar yapmaya gayret edelim arkadaşlar. Ve son olarak da katıl butonumuz aktif arkadaşlar. Katıl butonumuzda 3 çeşit üyeliğimiz var. Birinci üyeliğimiz My Tahmin Gönüllü. Aylık ücreti 7,5 TL'dir. Yani bu çok yüksek de bir rakam değil açıkçası. 3 tane gazeteye tekamül ediyor fiyatı. Şu abonelerimize özellikle bizi desteklemeleri anlamında My Tahmin Gönüllü'ye bekliyorum arkadaşlar. Buradan bir video garantisi veriyorum. Bir video garanti paylaşıyorum ayrıyetten. Bir de ikinci olarak da My Tahmin Altın arkadaşlar. My Tahmin Altın üyeliğimi ise aylık ücreti 30 TL'dir. Bunda farklı olarak da Doğu illerini paylaşıyorum arkadaşlar. Buradan farklı olarak Doğu illerini de görebilirsiniz My Tahmin Altın üyesi olarak. Ve son olarak da My Tahmin VIP arkadaşlar. My Tahmin VIP ise 150 TL karşılığında aylık ücret olarak üye olabilirsiniz. Bunda da farklı olarak bütün videolarımıza erişebiliyorsunuz. Artı WhatsApp grubunda da şablon ya da destek de sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Özel olarak gruba ekleyerek sizi. Tabi buradan da üye olarak farklı bir hizmet de alabilirsiniz bizden. Umarım destek olursunuz. Bekliyoruz da. Ve arkadaşlar bir de ben bu pazartesi günkü Bursa 14 Mart pazartesi Bursa geniş şablonumu da açıkçası üyelerime de paylaşacağım. Buradan üyelerimize yani herhangi bir My Tahmin gönüllü dahi üye olsanız bu geniş şablonu görebilirsiniz arkadaşlar üye olarak. Bunu da belirttikten sonra ve günün son koşusuna geçeceğiz arkadaşlar. Saatler 16.30'u gösterdiğinde şartlı 3 bir mücadele 4 ve yukarı İngilizlere ait 1900 metre kum piste çıkacaklar. 13 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek arkadaşlar. Tabii ben size bu koşuda bir safkan önereceğim. Özellikle son yarışında 6.lık yaptı ama çok sert bir gruptu. Bana göre bu grup çok müsait. Hazırlıkları da çok iyi. İdman görüntüsü harikaydı. Ben bu yarışta kazanmasını bekliyorum açıkçası. Bu mesafede 2.04 gibi tatminkar bir dereceye de sahip. 5 numaralı Telmi Boy'u size önereceğim arkadaşlar. Umarım bu safkanla da yanılmam. Ve yine bir Bursa programının sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bursa'da yani başarılarımız mevcut. En büyük altılımızı bile 6 Eylül'de 240.000 TL gibi iyi bir rakamla size kazandırmış olduk. Beşlisi dahi 30.000 TL vermişti. Bulan arkadaşlar vardı beşli de. Bize iyi dönüşler yapmıştı.
Umarım bu Bursa'da da başarılı günümüz gelir arkadaşlar. 2021'i biz 385.000 TL gibi iyi bir rakamla kazandırdık. Yani iyi bir rakamla kapattık. 2022'ye de 21.000 lira civarında bir kazanç sağladık arkadaşlar. Umarım bu Bursa'da da başarı gelir ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.